Evet değerli hemşehrilerim, bugün yine şehrimiz adına bizleri gururlandıran, onurlandıran bir ödülü aldık. Onun için sizlerle karşı karşıyayız. Kent ve Başkan dergisinin Türkiye genelinde yapmış olduğu bir çalışma sonucunda il belediyeleri içerisinde akıllı kent uygulamaları nedeniyle şehrimize uygun görülen bir ödülü Ulaşım Hizmetleri ve Bilgi İşlem Müdürlüğümüzün yaptığı çalışmalar sonucunda aldık. Her iki müdür arkadaşıma ve birlikte çalıştıkları ekiplerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle bu ödülün belediyemize verilmesinde etkili olan projelerimiz şunlar. Türkiye'nin en modern ücret toplama sistemini şehrimizde uygulamaya geçirdik 2021 yılı içerisinde. Yine Türkiye'de ilk ve tek olan akıllı çöp konteynerler sistemini geliştirdik ve uygulamaya koyduk. Şimdi diğer belediyeler bu sistemden yararlanıyor Bilgi İşlem Müdürlüğümüzün desteğiyle. Ayrıca akıllı duraklar uygulamasına şehrimize ilk kez geçtik. Akıllı bisiklet ve otopark çalışmalarımız devam ediyor. Yine akıllı kiosk, yani su dolum ve diğer etkinlikler için kullanabileceğimiz cihazları şehrimize kazandırdık ve bilgi terminallerini yerleştirdik. Yine Kütahya altyapı izleme sistemini belediyemizde ilk kez uygulamaya koyduk. Bu ve bununla bağlantılı diğer modüller nedeniyle ilimiz Türkiye'deki iller arasında bu ödüle layık görülen bir il olmuştur. Malatya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde yapılan dağıtım töreniyle hafta sonu 12 Eylül tarihinde adıma görevlendirdiğimiz Ulaşım Hizmetleri Müdürümüz tarafından alındı, getirildi, teslim edildi. Kendilerine de o uzun yolu gidip bu zahmete katlandıkları için ayrıca teşekkür ederim. Yine Kent ve Başkan dergisi sorumlularına ve bu organizasyonda görev alan tüm çalışanlarına da ayrıca teşekkür ediyoruz. Ödül tamamen internet üzerinden tüm Türkiye'ye açık olarak yapılan oylama sonucu belediyemize verilmiştir. Öyle sipariş ödül falan değildir. Emeklerin karşılığıdır. Özellikle bunu da vurgulamak istedim. Teşekkür ediyorum.